Özel okuldakiler ne şanslı. Hem paraları var hem de bilgisayarları.
Hey! Boş ver sen onları. Hadi taşıyalım kitaplarımızı.
Of, ayağım takıldı ya.
Haha, şu fakire baksanıza. Kardeşim, onlara kafanı takma. Hadi geç kalacağız okula. Hey! Şu sayfalara baksana.
Bir sürü bilgiler var burada.
Aslanlar ders çalıştılar. Diğerleri ise oyun oynadılar. Okuldan mezun olunca aslanlar bir pilot ve bir doktor oldular. Oley! Mezun olduk sonunda. Bir fikir geldi aklıma. Nasıl bakıyorlar bize baksana. Hadi gel binelim uçağımıza. Fakir aslanlar değil mi onlar?
Nasıl kendilerine uçak almışlar? Uçağa binmek çok eğlenceli. Ama hepsi bu değil tabii ki. Eğer siz de kazanmak isterseniz kitaplardan çok şey öğrenebilirsiniz.
Hey, bu ne böyle ya?
Kitap atıyorlar kafamıza. Hey, bu kadarı yeterli. Hadi havuza gidelim şimdi.
Bu tarafı çok pişti. Tersini de pişirelim değil mi?
Hey, ne yapıyorsun ya? Kız yanıyor baksana.
Can sibidimi giydim. Şimdi paletlerimi giyeyim. Hadi atlayalım havuza.
Giremezsin. Boyun çok kısa.
Çok girmek istiyorum ama bir fikir geldi aklıma. Simitleri üst üste giyeyim. Birazcık boyumu yükselteyim. Of ya, simitler patladı. Beni yine havuza almadı. Bakın ne yapacağım şimdi. Artık boyum yetiyor değil mi?
Seni yaramaz seni. Tekrar şişir Bay Cetveli.
Giremeyeceğim havuza galiba. Aa, yağmur başladı galiba. Şemsiyemi ters çevireyim. Artık kendi havuzumda yüzebilirim.
Bu da ne böyle? Pislik doldu havuzun içine. Hey, çık oradan bakalım. Bizim temizlenmemiz lazım. Bacaksız nasıl da korktu. Hemen terk etti havuzunu.
Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Siz bir cezayı hak ediyorsunuz.
İmdat, yardım edin. Yardım geliyor, bekleyin. Of, karpuz gitti ya.
Karpuz pizzasını çok severim. Önce makinede dilimleyelim. Şimdi usta bıçak hareketlerimle bölelim karpuzumuzu 8'e. Meyve de koyalım üstüne. Çok güzel oldu bence. Ne yapıyor orada?
Nutella döktü gramofona. Oreo'lu pizza yaptı. Meyveli pizzama rakip çıktı. Hodri meydan o halde. Yenemez benim pizzamı kimse.
Benim pizzam süper bir kere. Su kamyonu geliyor üstümüze.
Olamaz. Pizzam mahvoldu.
Mutlaka kurtarmalıyım onu. Masanın arkasına saklandım. Ama pizzamı kurtaramadım. Of, gitti pizzalarımız ya. Bir fikir geldi aklıma. Hadi güçlerimizi birleştirelim. Pizzayı beraber süsleyelim. Şimdi iyice pişirelim.
Sonra da güzelce dilimleyelim.
İşte yakaladım dilimleri. Leziz görünüyorlar değil mi?
Hey! Elbisem artık kahverengi. Benim gitme vaktim geldi. Aa, burası da ne böyle?
Satranç oynayalım mı birlikte?
Tamam, hadi başlayalım.
Dikkat et, çok iyi oynarım. Hey! Ne yapıyorsun ya? Kurallara uygun oynasana. Hadi baştan başlayalım. Bu sefer kesin kazanacağım. Hey! Ne yapıyorsun? Niye taşları fırlatıyorsun? Güvenlikler, şunu yakalayın. Mızıkçı aslanı dışarı atın.
Hadi bakalım dışarıya.
Of, kovdular beni ya. İşte bastonun amca.
Gel satranç öğreteyim sana.
Ne oynasam acaba? Bu taş iyi mi amca?
İyi oynamak için satrancı arkadaş gibi görmelisin taşları. Şimdi oynayalım sırayla. Taşlar arkadaşların, unutma. Aferin, beni yendin. Satrancı iyice öğrendin.
Teşekkürler Kurt amca. Hey, meydan okuyorum sana. Bu sefer hile yapmayacağım. Kurallara uygun oynayacağım. Şah, mat, yendim seni.
Olamaz. Gerçekten yenildim mi? Olamaz, olamaz, olamaz. Kimse bana karşı kazanamaz.
Yaramaz seni. Hadi dışarıya. Satranç kraliçesi sizsiniz bundan sonra.
Çok uykum var ama kahvaltı hazırlamalıyım oğluma. Aa, yastık varmış burada. Uyuyayım azıcık şurada. Krepler leziz kokuyor. Annem niye burada uyuyor? Hey, bu ne böyle? Ne oldu senin yüzüne? Hadi git uyu sen. Buraları temizlerim ben. Bebek olduğu için koynunda annem rahat edemiyor koltukta. Hemen bir çare bulmalıyım. Annemi rahata kavuşturmalıyım. Bu işe yarayacak bence. Çarşaf da serelim üstüne. Hey anne, baksana. Yatak hazırladım sana. Eyvah, annem sıkıştı deliğe. Kurtaracağım seni, bekle. İşte kurtuldun sonunda. Hadi güzelce yat yatağa.
Anne, ne yapıyorsun ya? Doğru düzgün yatsana. Bu yeşil şey de ne? Ah, reçel varmış yüzümde. Dışarı çıkayım ben de bari. Hey, nerede bunun tekerlekleri? Traktöre bineyim bari. İşte bir buldozer geldi. Önündeki evi yıkıp geçti. Ama zombiler serbest kaldı ve hepsi mahalleye dadandı. Bebek aslan o sırada kivi jölesi yiyor iştahla ama kaseye tırmanınca içine düştü yanlışlıkla. Hey, sen de kimsin? Yoksa beni yiyecek misin? Eğer beni ısırırsa ben de zombi olurum sonra. Zombi, yaklaşma bana. Aa, ne oluyor ya? Minik kardeşimmiş bu benim. Neyse, çıkıp biraz gezeyim. İşte bir jöleli daha. Tadı kötüymüş bunun ama. Bunlar gerçek zombi galiba. Evleri yıkılmış baksanıza. Ne yapsam ki şimdi? Aklıma bir fikir geldi. Legoları dizelim üst üste. Bir kule yapalım zombilere. Nasıl? Beğendiniz mi? Beğenmediler galiba kuleyi.
Renkli şeyleri sevmeyiz.
Siyaha ne dersiniz? Hadi baştan başlayalım. Siyah bir şato yapalım. Bunu beğendiler galiba. <laughs> Düşüverdiler tuzağıma.
Roket kalktı mı acaba? Bavulumu topluyordum da.
Hey! O da ne öyle? Bal kabağı evi çıktı önüme. Çok merak ettim içini.
Biri mi girdi içeri? Onu hemen yahni yapmalıyız.
Önce onu şişmanlatmalıyız. Eyvah! Başım belada. Kilitli kaldım burada.
Büyülü öpücüğüm sayesinde uykuya dalacaksın güzelce. Seni şuraya asalım. Hadi şimdi biz de uyuyalım.
Uyuyorlar galiba. Nasıl kaçabilirim acaba? Hey! Bir kazan var orada. Bir fikir geldi aklıma. Biraz hamur yoğuralım. Güzel kruvasanlar yapalım. Şimdi pişirme vakti. Nasıl? Güzel koktu değil mi?
Wow!
İşte hamurlu yemekleriniz. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz.
Öf, bunlar çok lezzetli.
Bir tepsi daha geldi. Şunlara bak nasıl şişmanladılar. Artık beni yakalayamazlar.
Bu kadar şişmanken uçamıyorum. Karım pencereye sıkıştı. Çabucak kurtarmalıyım karımı. Of, ben de sıkıştım.
Dersinizi almışsınızdır umarım. Hey, elbisemi getirir misin?
Tabii efendim. Lütfen bekleyin. İşte elbiseniz geldi.
Çok güzel oldu değil mi? Hadi sen de şimdi sıra.
Hey! Ne oluyor orada? Fakir anne ekmeğini bölüyor ve çocuklarına paylaştırıyor. Ekmekle doymazlar ki ama. Bir şeyler almalıyım onlara. Ben elbisemi giyerken markete gidebilir misin lütfen? İşte giydim yeni elbisemi.
Bu ne böyle fakir gibi?
Teşekkürler yardımın için. İşte bunların hepsi sizin. Bu kıyafetler de size. Beni hatırlayın giydikçe.
Teşekkürler domuz abla.
Teyze zor yürüyor galiba. Teyzeciğim, binin arabaya. Yolda arkadaşlık edersiniz bana.
Şatoya dönme vakti. Herkes çok sevecek elbisemi. Çok çirkin onun elbisesi. Niye herkes onu seviyor ki? Uf, bu ne ya? Skuterımı sürüyorum hızlıca.
Hey, scooter yasak burada.
Kaygan zemin tehlikesi.
Aa, kurtarın beni.
Tabelanı unutma bekçi amca. Yürüyen merdivenlere baksana.
Tersten çıkmamalısın merdivenleri. Bu çok tehlikeli. Seni yaramaz seni. Yakalayacağım seni şimdi. Of, yorulmaya başladım. Daha fazla dayanamayacağım.
Nasıl da kaçtım ama.
Yumurcak, gel buraya. Sandalyeme fırladım ama bir fikir geldi aklıma. Merdiveni tersine çevireceğim. Yumurcağı tuzağa düşüreceğim.
Ay, ne oluyor ya? Niye çıkamıyorum yukarıya?
Şimdi de hızını artıralım. İşte şimdi seni yakaladım.
Çok fazla terledim. Bari aşağıya ineyim.
Şimdi de yukarıya. Dinlenmek yok bugün sana. Baksanıza şunun haline. Dersini almıştır bence. Ufaklık, merhaba. Biraz dolaşacağım skuterınla.
Bıraksana ya skuterımı.